Yalnızca zayıf iradeler yetişir. Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
İlk kan. Bir düşmanı katlettin.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim. Merhamet göstermek zayıflık getirir ve zayıflar sadece kurban edilir.
Harika oyun. Beni bekle.
Kedya Vadisi'nin karanlığa gömülmesine seyirci kalmayacağım. Ejder Pençesi.
Bir düşmanı katlettin.
Biat et ya da öl.
Kahraman diriltildi.
Bu ters ruh beni hala tüketmeye çalışıyor.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Geri çekil. Beni bekle. Saldır.
Gücün olduğu yerde doğru ya da yanlış olmaz. Sadece kararlılık olur.
Biat et ya da
Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ulti kullanıma hazır.
nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
Kana susamış.
Bana karşı çıkan herkes bu sonu yaşamaya mahkum.
Kahraman diriltildi.
Birlikte tarih yazacağız. Biat et ya da öl. Titre! Gayemi yerine getirdiğimde zaferle hatırlanacağım.
Saldır. Geri çekil.
Ejder Pençesi. Titre!
Durdurulamıyor.
Sağlam bir yol arkadaşı.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ejder pençesi. Kıvran.
Kara ejdere boyun eğin.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Ne yer ne de gök hırslarımı durdurabilir.
Buraya kadar.
Ev mi? Bunu hiç düşünmemiştim.
Kahraman diriltildi.
Titre!
Düşman katledildi.
Ejder pençesi.
Düşman katledildi. Toplan. Saldır.
Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
Ezip geçti. Saldır. 2'de 2.
Bana karşı çıkan herkes bu sonu yaşamaya mahkum. Titre!
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Birlikte tarih yazacağız.
Düşman katledildi. Saldır.
Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil. Ejder pençesi.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ne yer ne de gök hırslarımı durdurabilir. Ejder pençesi.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam.
Merhamet göstermek zayıflık getirir.
Toplan!
Ve zayıflar sadece kurban edilir. Yüksel!
Kara Ejder.
Koridorları temizle.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Saldır!
Barışın hüküm sürdüğü topraklarda yalnızca zayıf irade.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kahraman diriltildi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
この俺が怖いか。
Harika oldu. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Kara ejder her daim yükselir.
Saldır! Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Gayemi yerine getirdiğimde zaferle hatırlanacağım.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Merhamet göstermek zayıflık getirir. Ve zayıflar sadece kurban edilir.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Kara Ejder'e boyun eğin.
Düşman seri katile bağladı. Seri katil. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Buraya kadar.
Savaş büyüsü beklemedi.
Geri çekil.
Gayemi yerine getirdiğimde zaferle hatırlanacağım. Kıvran!
Düşman katledildi.
Bu ters pul beni hala tüketmeye çalışıyor.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Zamanı geldiğinde tüm dünyanın diz çökecek.
Saldır! Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Ejder Pençesi.
Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
Geri çekil. Seri katil. Geri çekil. Buraya kadar.
Kıvran! Ejder pençesi.
Bir düşmanı katlettin. Kahraman diriltildi. Lord'a saldır.
Kıvran! Tüm dünya bana karşı da olsa umurumda değil.
Geri çekil.
Barışın hüküm sürdüğü topraklarda yalnızca zayıf iradeler yetişir.
Geri çekil. Bir kuleyi yıktın. Saldır. Düşman katledildi. Saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Sağlam bir yol arkadaşı.
Saldır. 2'de 2.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim. Nasıl bu kadar zayıf olabilirsin?
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Ejder pençesi.
Topla takımın lordu katletti.
Biat et ya da öl.
Seri katil.
Ejder pençesi.
Seri katil. Saldır.
Ben kaçınılmazın ta kendisiyim.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Kana susamış. Saldır.
Yüksel.
Kara Ejder.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Durdurulamıyor. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Titre!
Düşman katledildi.